Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yeni başlayan ve çok sevilen dizi 3 Kız Kardeş dizisinin oyuncularından yepyeni kamera arkası görüntüler geldi. Birbirinden güzel paylaşımlar yapmaya devam ediyor oyuncularımız. Oyuncularımıza dair tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunuyor arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bize destek olmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim.